Özledim seni bir tanem. Unutmak istedim yokluğunu. Dökülen yaprakları saydım bahçemdeki. Buğulu camlara yokluğunu yazdım. Şarkılar söyledim bağıra bağıra. Ama her şeyde sen vardın. Bitmedi özlemim. Unutamadım. Uykulara daldım seni görmek için. Sana doğru koşuyordum rüyalarımda. Olmadı. Dokunamadım bir tanem. Dokunamadım ince parmaklı ellerine. Koştukça sana doğru mesafeler uzadı. Bu kadar mı uzaktın bana? Bu kadar mı zordu seni sevmek? Sonra seni aradım sokaklarımda. Bir çocuğun gülüşünde gördüm seni. Bir çiçeğin tomurcuğunda kokladım o gül kokan saçlarını. Sana doğru koşmaya başladım rüzgarın peşinden. Yakalayamadım. Zaman geçiyor ve ben yine çaresizim. Ve ben yine senden vazgeçmedim. Bir ömür de sürse seni aramak, yine vazgeçmem bir tanem. Bir an, bir saniye ellerini tutsam yetecek. Sımsıkı sarılsam sana bir kez, bütün efkarım dinecek. İşte bundan gerisi yalan. Nefes almak değil yaşamak. Otobüse binip diğer diğer dolaşmak, denizlere açılmak değil. Sokak aralarında çocuklarla koşuşturmak değil. Bir lokma ekmeği seninle paylaşmak yaşamak. Başucumda söylediğin şarkılarla uyumak. Ve uyandığımda kollarımda seni bulmak. Birlikte toprağın altına girip nefes alamamak yaşamak. Zaman geçiyor bir tanem. Seni yaşayamadan geçiyor zaman. Gidiyorum bir tanem. Seni yaşayamadan gidiyorum. Ölüm geliyor beni almaya. Yaşayamadık bir tanem bu hayatı. Yaşayamadık doyasıya. Yaşayamadık.